Tarihin en büyük sosyal konut projesi diye açıklanan proje kuşkusuz ki içinde 2023 seçimlerini barındırıyor. Zaten projenin başlama tarihi, bitiş tarihi tamamen 2023'e göre odaklanmış, ayarlanmış denilebilir. 2023'ün Ocak ayında ilk temeller atılacak. O zamana kadar insanlar kayıt olacak, paralarını yatıracaklar, bir çeşit bağlanmış olacaklar. Bu anlamıyla da Erdoğan'ın bugüne kadar işte son 7 aydır peş peşe attığı seçim adımlarından biri olarak değerlendirilebilir. Tabii tek başına değil, aynı zamanda önemli bir rant alanı yaratacaklar. İnşaat sektöründe can suyu verecekler. Zayıflayan, giderek eriyen inşaat sektörüne can suyu verecekler. Ve böylece de seçime bir miktar daha istihdamı çok fazla azaltmadan girmeyi planlıyorlar. Ama dediğim gibi her şeyden önce hedeflenen birinci maddenin koyabileceğimiz şey 2023 seçimlerinden önce bir hamle yapmak. Zaten ayrıcalıklı kesimler, hani başvuru noktasında ayrıcalıklı kesimler bize bunun ipucunu da veriyor. Son dönemde ekonomik krizle birlikte son 2-3 yıldır Erdoğan'ın partisinden ve Erdoğan'dan uzaklaşan kesimlere baktığımızda birinci sıraya gençleri koyabiliriz. İkinci sıraya kadınlar, üçüncü sıraya da bugüne kadar aslında Erdoğan'a sürekli oy veren, onun arkasında duran emekliler konulabilir. Zaten başvuru şartnamelerinde de %20 gençlere, %20 emeklilere kota ayrıcalığı belirtiliyor. Bu da bir miktar küstüğü, uzaklaştığı seçmenle yeniden bağ kurmayı da amaçlıyor.
Şimdi yine çok büyük sözlerle, işte müjdelerle bize yeni bir konut, sosyal konut projesi açıklandı. Yandaş medyada tamamen işte müjdeler olsun, yeni konu sosyal konut açıklandı deniyor. TOKİ'den işte 50-500 bin sosyal konut gibi gibi gerçekten bir algı yönetimi yapan manşetlerle biz aslında TOKİ'nin bundan önceki projelerinden hiç farkı olmayan bir yeni projeyle karşı karşıyayız. Tabii seçimlere girerken barınma krizinin, yaşamaya elverişli konut barınma hakkının bu kadar artık ihlallerle dolu olduğu bir süreçte ve mağduriyetlerle karşılaşıldığı bir süreçte iktidarın seçimlere girerken alt gelir gruplarına verdiği, ne diyelim, ağzına çaldığı bir parmak bal. Şimdi şeyden baktığımız zaman, ekonomik olarak baktığımız zaman erişilebilir konutlar mı bunlar? Çünkü konutun en önemli, yaşamaya elverişli konut hakkının en önemli kriterlerinden bir tanesi ödenebilir olması, ekonomik olarak erişilebilir olması bu konutların. Şimdi ne diyor? 608 bin lira %10 peşinatla 20 yıl ve aylık 2280 lira taksitlerle ve bu sözleşmeler, bu konutlar, sözleşmeler imzalanır imzalanmaz da bu taksitler ödenmeye başlıyor. Diğer seçenekte işte bu 2+1'ler için de 3+1'ler için 850 bin lira, yine %10 peşinatla bunun da aylık 3187 liraya geliyor. Şimdi eğer ki gerçekten amaç yoksula yoksuna, derin yoksullukla boğuşana ve bugün ekmek kuyruklarında bekleyen nüfuslara, onların barınma haklarına yönelik bir iyileştirme yapmak ise, yani bir defa bu %10 peşinat, yani onların elinin altında 60 bin küsur veya 80 bin küsur olduğu nereden varsayılıyor? Bu bir. İkincisi 20 yıl vadeyle, yani 240 ay boyunca bu nüfuslar köle gibi çalışıp sadece ve sadece konut kredilerini ödemek zorunda bırakılıyor ki biz bunu önceki TOKİ projelerinde aynen görüp eleştiriyorduk. Ödeyemiyorlar, bir süre sonra ödeyemeyenler var, borcuyla satıp gidenler var. Her ne kadar orada satılamaz ibaresi olsa da bunlar biliyoruz ki bir şekilde yolu bulunup bu konutlar satılıyor. Çünkü borcuyla satılıyor ve yine nüfuslar konut hakkından yoksun kalıyor. Artı başka önemli tabii bir şey. Şimdi şöyle bir şey, 2 yıl boyunca, yani sözleşme imzalanır imzalanmaz 2 yıl boyunca bitirilecek deniyor ki bu çok soru işaretli. Hani 2 yıl boyunca bu kadar çok konut nasıl bitirilecek? Masrafların bu kadar arttığı bir düzende bu konutlara müteahhitler nasıl yatırım yapıp da bitirecek? Şimdi bu bir soru ama daha da önemlisi 2 yıl boyunca nüfuslar hem yani kiralıktalarsa hem kiralıklarını ödeyecekler hem bu konut kredilerinin taksitlerini ödeyecekler. Arkadan da bakan diyor ki biz diyor asgari ücretin %30'unu geçmeyecek bir düzenleme yaptık diyor. Zaten hani 2280 lira asgari ücretin %30'unu çoktan aşıyor. Bir defa bu bir. İkincisi hem bunu vereceksiniz hem örneğin İstanbul'da en çok konut yatırımı yapılacak. İşte İstanbul için kaç bin lira kira veriyor alt gelir grupları? 4 bin, 5 bin liradan aşağı şimdi kiralar yok. Kira bulamayan müthiş bir evsizlik sorunuyla karşı karşıya olan müthiş bir nüfusla da karşı karşıyayız. Yani hem bu kirasını ödeyecek, gitgide 2 sene içinde de bu kiraların ne olacağı belli değil. Yani burada kiralara da bir kontrol olmadan bunu getiriyor. Bir de bu taksitleri ödeyecek. Nasıl ödeyecek? Tabii ki çok sorunlu. Şu düşünülmüş, işte asgari ücretli hane bazında yaptık diyorlar hesaplamaları. Yani biz tek kişi nüfus bir çalışan değil, hane bazında 2 çalışan mesela. Ama bugün biliyoruz ki asgari ücretli çalışmanın bile lüks olduğu bir zamandayız. Yani biz bugün yoksula yoksuna, işte enformal işlerde, günübirlik işlerde çalışanlara, ekmek kuyruklarında bekleyen nüfuslar için bir konut sistemi düşünüyorsak projesi, kesinlikle bu proje değil.
Tabii bu kriz ortamında da bu rakamlar ödenebilir mi? Kim ödeyecek?
Bunun altından kalkınlar gibi sorular var. Ama Türkiye gibi bir ülkede, 80 milyonun yaşadığın bir ülkede 250 bin müracaat çok fazla mümkün. Bu olabilir. Daha fazla da müracaat olacaktır. Belki birkaç katı olacaktır. Bu aynı zamanda şöyle bir hava yaratacak. Müracaat eden etmeyen, konut çıkan çıkmayan üzerinde şöyle bir hava yaratacak. Türkiye'de işler göründüğü gibi ya da anlatıldığı gibi kötü değil. Hala insanlar orta ve uzun vadeli yatırımlar yapabiliyor. Ekonomik anlamda geleceğe dair de umut ışığı yine bu siyasal partide var havası yaratacak. Esas olarak bunu amaçlıyor. Zaten birkaç gündür görmüşsünüzdür. Türkiye'nin her yerinde afişler, bütün gazetelerde, yandaş gazetelerde, reklamlar, televizyonlar bundan bahsediyor. Sanırım birkaç haftada bundan bahsedilecek. Ara ara da sürekli gündeme getirilecek. Önemli bir kendince seçim hamlesi yapmış oldu. Ha, sonuç verir mi? Ne kadar götürür bu meseleyi? Kuşkusuz tek başına bir sonuç üretmez. Ama yanına seçimlere kadar 8-9 ay içinde çok fazla ekonomik hamle de yapacak. Örneğin sanayide şu anda gerileme var. Mutlaka bunun çözümünü alacak, daralmanın önüne geçecek, ucuz krediler yine gündeme gelecek, çeşitli aflar peş peşe Ekim ayından sonra gelebilir. Yani Erdoğan dağıttığı, kendinden uzaklaştırdığı seçmenle yeni köprüler kurmaya çalışıyor. Ama artık tek başına ekonomik şeylerle köprüler kurulamaz. Onun için de çok daha uzun vadeli ciddi bir siyasal çalışma ve güven gerekiyor. Erdoğan bunu seçim için yapıyor ama son şunu da eklemek gerekiyor. Erdoğan'ın seçime dönük attığı her hamle belki Erdoğan'a kısa vadede bir miktar oy kazandırıyor ama ülkenin geleceği konusunda çok ciddi yaralar açıyor. Çok ciddi ödenemez borçlara sürüklüyor. Bir çeşit aslında Erdoğan'ın kısa vadeli seçim galibiyeti açısından galibiyeti için bütün ülke kaynaklarını ipotek haline getiriliyor. Bu da onun gibi bir alan, tıpkı kur korumalı mevduat gibi, önceden parası ödenen, geçiş garantisi verilen köprüler gibi bu da ülke ekonomisine ciddi bir yük olacak girişim olarak görülüyor. Sadece kent yağması, kent talanı değil, böyle de bir sonuç üretecek, zararı uzun yıllar çekilecek bir proje olarak duruyor. Ama kısa vadeli bir en azından oyları toplama noktasında, ilgiyi yeniden kendi etrafına çekme noktasında bir hamle olarak duruyor. Önümüzdeki haftadan itibaren kamuoyu yoklamalarında bakacağız. Bu hamleler ne kadar işe yaradı, yaramadı. Tek başına bir şey ifade etmese de onlar ipucu olacak. Eğer oralardan bir şeyler görürse Erdoğan bu ve benzeri projeleri hayata geçirecek. İşte çılgın projeler devam edecek. Kanal İstanbul'la birlikte bunun gibi projeler ve Türkiye'nin geleceği maalesef böyle çılgın projelerin altında ezilip yok ediliyor.
Bir defa bu bir. İkincisi çok önemli olarak biz giderek konut sorununu tamamen ekonomik soruna bağladık. Yani bu ödenebilirlik kriterine bağladık.
Ve çok önemli kent boyutunu göremiyoruz. Şimdi şunu demek istiyorum. Bu konutlar nerede yapılacak? 500 bin konut yapacak. İşte İstanbul'da en fazla konutu yapacak. İstanbul'da yer yok. Muhtemelen kentin çeperlerinde yapılacak konut. Dolayısıyla hani hadi ödeyebildi de bu konutlara girdi diyelim. Bu alt gelir grupları kentten ayrıştırılmış oluyor. Kentin dışına püskürtülmüş oluyor. Ve biz kentin sosyoekonomik olarak ve sınıfsal olarak ayrıştığı, devlet eliyle de bu ayrışmanın ivme kazandırıldığı bir süreçle karşı karşıyayız. Yani yapacağı TOKİ'ler herhalde gidip de kent merkezinde olmayacak. Çünkü oraları lüks projelere açıyor. Oraları zengin yabancılara açıyor. Körfez sermayesine açıyor. Kalkıp yoksula yoksula buradan yer vermeyecek, çeperlerde verecek. Ayrışmış bir kente doğru bir gidişatı da körükleyen bir proje bu. Dolayısıyla kent hakkı bakımından incelediğimizde son derecede sakıncalı bir projeyle karşı karşıyayız. 20 yıl boyunca köle gibi çalışıp taksitlerini ödeyecekler ve tabii ki bir siyasi projeyle de karşı karşıyayız. Çünkü o zaman sistemin değişmesini de çok istemeyecek bu nüfuslar. Yani başımı sokacak bir ev verdi. Nerede olursa olsun çepere de razı hale getirildi nüfuslar. Konut hakkı düzgün olarak talep edilemez oldu. Sırf ekonomik olarak bakıldığı için. Dolayısıyla sistemin bozulmasını, iktidarın çok değişmesini kendi çıkarları açısından istemeyecek. Ve o yüzden de siyasi bir proje. Ve burada tabii ki insanlar sadece ve sadece belli kredilerini ödemeye odaklandıklarından sistemi değiştirme yönünde, itirazlar yönünde de çok fazla bir şeyler yapamayacaklar, edilgen kalacaklar. Yani projenin bu boyutlarının da görülmesi lazım. Burada uzmanların sadece ekonomik boyuta odaklanması sakıncalı. Çünkü biz AKP iktidarının kente bakışıyla çok aslında örtüşen bir konut projesiyle, bir ayrıştırıcı konut projesiyle, kent hakkını da ihlal edici bir konut projesiyle karşı karşıyayız.
Şimdi şuna da bakmak lazım. Bugün açıldı başvurular, bir bölümü açıldı ve insanlar başvuruyor. Kuraya tabi tutacak ya da koşullar incelenecek ve bazı insanlara çıkacak. 250 bin konuttan bahsediyoruz ve aslında gırtlağından, mutfak masrafından, çocuğun rızkından ayırıp buralara insanlar paralar yatıracak. Bugün TOKİ ile ilgili bir dizi şaibeyi okuyabilirsiniz. TOKİ'nin yaptığı her inşaatla ilgili onlarca şikayet mektubu var. 2 yıldır beklenen anahtar teslim binalar, bir türlü altyapısı yapılamayan binalar vesaire gibi onlarca ölü proje var. Böyle büyük bir projenin de bu tür sonuçlar üretmesi mümkün. İnşaat sektörü daraldı, iflaslar konuşuluyor, büyük firmaların iflasları konuşuluyor. Önümüzdeki dönem bunu sadece devlet yapmayacak, ihaleye çıkaracak ve özel sektöre verecek, şirketlere verecek benzer hikayeler yaşayabiliriz. Yani bir yandan bir umut dağıtılıyor, yoksul insanlara umut dağıtılıyor.
bu ortamda ama diğer yandan belki de birkaç yıl içinde büyük mağduriyetler de yaşanabilir ve buna tanıklık edebiliriz. Bunun da altını çizmek lazım. Hem ekonomik kriz nedeniyle taksitleri ödemeyebilir hem de şirketlerin iflasıyla karşı karşıya gelebiliriz. Taksit ödense bile biz o binalara yurttaşların ulaşamadığına tanıklık edebiliriz. Böyle de bir sonuç Türkiye açısından sürpriz olmayacak, hele bu ekonomik ve siyasal koşullar dikkate alındığında.